Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Güzel bir hikayeyle karşınızdayım. Evet, hikayemiz geliyor. Bir ilimizde yolda trafik kontrol yapan iki kafadar trafik polisi karşıdan bir eşek üstünde ihtiyar bir köylünün geldiğini görürler. Şununla biraz kafa bulalım, eğlenelim derler. İhtiyar yanlarına gelince dur bakalım amca. Adam çaresiz durur. Ehliyetin var mı? Adam gayet sakin ve ciddi. Ne ehliyeti memur bey? Oğlum bu eşek. Olmaz amca. Artık eşek sürmek için de ehliyet alman lazım. Peki ruhsatın var mı? Yapmayın evladım. Eşeğin ruhsatı olur mu? Olmaz mı amca? Artık eşeklerin ruhsatsız tarlaya dahi gitmesi yasak. Bir taraftan da hissettirmeden kıkır kıkır gülüp eğlenmektedirler. Memurun birisi eşeğin arkasına bakar. Bunun plakası da yok. Etmeyin oğlum. Hiç eşeğe plaka olur mu? Olmaz mı amca? Yeni çıkan yasaya göre şart. Cezası da çok ağır. Allah bilir sende zincir, takoz, çekme halatı, stepne, kriko falan da yoktur. Adam dalga geçildiğini anlar ama hiç bozuntuya vermez. Yok der. Amca kusura bakma ama ceza yazmak zorundayız. Adam çaresiz. Yaz oğlum yaz der. Amca sana yazarsak on lira, eşeğe yazarsak beş lira. Ceza yazacağız. Hanginize yazalım? Adam biraz düşünür. Bana yazın der. Yapma be amca. Bak eşeğe yazarsak beş lira karın oluyor. Yok siz gene de bana yazın der. Neden eşeğe yazdırmıyorsun amca deyince adam cevabı yapıştırır. Onun sicili bozulmasın. Büyüyünce trafik polisi olacak. İnsanlar karşılaştığı durumlarda soğukkanlılıklarını koruyarak mizah ve zekayla olayları lehlerine çevirebilirler. Dalga geçilen bir durumda bile kendine güvenen bir tutum sergilemek saygınlığı ve kontrolü elde tutmanın bir yoludur. Siz amcanın yerinde olsaydınız ne yapardınız? Evet, yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.